Salyangozlar nasıl yıllarca uyuyabilir? Salyangozların yıllarca uyuyabilmesi aslında uyku değil, estivasyon yaz uykusu, hibernasyon kış uykusu süreçleridir. İşte bu sürecin nasıl işlediği. 1. Metabolizmalarını yavaşlatırlar. Aşırı sıcak veya soğuk hava koşullarında hayatta kalmak için vücutlarının enerji tüketimini minimuma indirirler. Kalp atışları ve solunumları çok yavaşlar. İkinci, koruyucu mukus üretirler. Salyangozlar, kabuklarının ağzını kaplayan kalın bir mukus tabakası salgılar. Bu tabaka, su kaybını önler ve onları dış etkenlerden korur. Üçüncü, uyum sağlama yeteneği. Çöl gibi aşırı kurak ortamlarda yaşayan bazı salyangoz türleri, su kaybını önlemek için 3 yıla kadar estivasyona girebilir. Soğuk iklimlerde yaşayan türler ise kış aylarında hibernasyona geçebilir. Dördüncü, su ve besin depolayabilirler. Salyangozlar uykuya yatmadan önce vücutlarında yeterli su ve besin depolar. Bu sayede uzun süre dışarıdan besin almadan hayatta kalabilirler. Bu süreç, doğada zorlu koşullara karşı hayatta kalma stratejilerinden biridir ve bazı salyangoz türleri için kritik bir adaptasyon mekanizmasıdır. Kanala abone olup takip etmeyi unutmayın.